Anneciğim, bizim saat altı buçukta, neden uyandın sen? Annenin uyumaya ihtiyacı var bebek. Kızım, yatsana bebeğim. Irmak. Herkese merhaba. Biz şimdi Irmak'la parka gidiyoruz. Hava çok güzel. Biraz D vitamini alsın istiyorum. Hem de öğle uykusuna yatmadan önce biraz enerji kaybeder. Daha rahat uyur inşallah. Hava gerçekten çok güzel bugün. Çok açık. Bebek. <laughs> Anneciğim.
Hava o kadar sıcak ki on beş dakika anca durabildik. Aslında biraz daha durmak istiyordum ama güneşin altında ırmağa şapka da almadık. Ya bilerek almadım aslında güneşten faydalansın diye ama yine de dedim yeter bu kadar yani. Şu Irmak'ın oynadığı kuzucuk eşimin bana sekiz buçuk yıl önce aldığı kuzucuktu. Şimdi Irmak oynuyor bununla, çok güzel. Yani çok güzel bir duygu. <laughs> YouTube'da bazı beğendiğim kanallar var. Hani takip ediyorum bütün paylaştığı videoları. Makyaj Delisi de bunlardan bir tanesi. İşte yirmi beş soruluk tak etiketiyle bir video yayınlamış. Merak ettim. İzledim tabii ki sonuna kadar. Sonuna doğru bizim kanalımızdan baş-, bahsetmeye başladı ve o an inanamadım böyle. Ne yapacağımı şaşırdım yani. Çok değişik bir duyguydu kendi kanalımı duymak ve çok güzel sözler söylemiş bizim kanalımız hakkında. Çok mutlu oldum. İlk ne yapacağımı şaşırdım. Dedim bir dur, sakin ol. Videoyu sonuna kadar izle. İlk videoyu sonuna kadar izledim. Sonra da arkadaşıma çok teşekkür ettim yani. Buradan da sevgilerimi gönderiyorum. Oğlunu öpüyorum. Ailecek sevgilerimizi gönderiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Çok mu beğendin bebek? Çok mu beğendin?
Herkes yerine lütfen, başlıyor.
Sahile gidiyoruz. Güneşten faydalanalım dedik ama güneş gitti. Belki oraya gidince gelir. <laughs> Güneş kalmadı. Hmm, Irmak'ın uykusu gelmiş. Helal.
İnsanların yüzleri.
Burger King'e geldik. Anne akşam yemeği yapamadı. Baba bizi yemeğe götürdü. Gittiğimiz yer Kipa Alışveriş Merkezi'nin içerisindeydi Burger King. Ee, orada Kipa'ya da baktık. Hani değişik markalar da var. Çok büyük değil ama alışveriş merkezi yine işte. Orada Kipa'ya da girdik. Bir şeyler aldık tabii. Şunu görünce şaşırdım ve hemen almak istedim. Şu ikisi, dur göstereyim şöyle. Şöyle pijama ve kaydırmaz taban. Bu biri bu. Diğeri de şöyle. Pembesi ha şu an daha net gözüküyor. Yine aynı pijama ve kaydırmaz taban. İkisini birlikte bir şey oluyor, güvenlik kilitleri oluyor ya, onlara takmışlar ve son fiyat dokuz seksendi. İnanamadım ve hemen kaptım. <laughs> Çok güzel ya. Bak, bakar mısınız?
Irmak'a.
Bana sağlık.
Gel bebeğim. Gel. Gel Irmak'ım. Gel Irmak'ım. Gel.
Hadi git, git babaya. Aferin. Aferin.
Zaten hemen baksana kendisi dönüveriyor.
Evet. Gel annem. Gel annem. Gel annem. Gel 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 gel. Gel gel gel. Aferin. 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 Oh, hadi bakalım. Şimdi babaya. Ne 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 ne. Hoppa. Git hadi babaya. Hadi git babaya. Aferin. Öbür türlü gelemeyeceğiz. Kızım. Hoppa. Hoppa, kaldır babası, tut. Gel. Gel, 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 gel anne, gel.
Baba.